Şimdi gelelim hakikaten bir utanç meselesine. Sanatçı nedir ne değildir diye baktığımızda Yılmaz Erdoğan e, Türkiye'de bir dönem yazarlığıyla, yani komedi yazarlığıyla, televizyon yazarlığıyla, tiyatro oyunu yazarlığıyla müthiş öne çıkmış bir isimdi. Ferhan abi ondan tiyatrocu olmayacağını e, söylemişti. Birçok sebepten dolayı o da hep Ferhan Şensoy olmak istedi. Ferhan Şensoy'dan daha ünlü oldu belki, bilemem. Daha zengin oldu kesin, ancak öyle bir hale geldi ki e, Yılmaz Güney e, olmak istiyordu. Olamadı. Ferhan Şensoy olmak istiyordu. Olamadı. Ve nihayetinde Recep Tayyip Erdoğan'ın top arkadaşı oldu. Hatırlayın. Recep Tayyip Erdoğan Bey ile Demirören, Acun, işte nedir e, şey Yılmaz vesaire futbol maçı yapıyorlar. Çok acı. Ben hayatımda bir kez gördüm onu. Çok eskiden. Yani aramızda bir merhaba yok, hukuk yok. Aslında hakkında kötü bir kanaatim, iyi bir kanaatim de yok falan. Yani kötü bir kanaatim dedim işte Erdoğan'ın peşine takılması. Solculuk yapmaya e, her zaman özen gösteriyordu. Fakat siyasal İslam'la şu ya da bu şekilde yaptığınız zaman Yavuz Bingöl'le aynı yere düşüyorsunuz. E, dolayısıyla Yavuz'un durumuyla e, şeyin durumu, e, bu bizim Yılmaz'ın durumu benziyor. Tekrar ediyorum. Sayın e, Erdoğan'ın top arkadaşı diğer Sayın Erdoğan oluyor. Siz Cumhurbaşkanı'yla, Başbakan'la top oynar hale geldiğinizde artık o ilişki ağını kurduğunuzda sanatçı olarak bağımsızlığınızı koruyamazsınız. Koruyamazsınız. Ve bu bağımsızlığınızı koruyamama durumunuz sizi derinden etkiler, sarsar, yıkar. Ve ondan sonra işte kendinize çekilirsiniz. Şimdi dün videolar yayınladı. Depremden çok etkilendiği için videolar e, yayınlamış. Videolara baktım, o kadar üzüldüm ki. Ya koskoca sanata yıllarca emeğini vermiş, ustaları tanımış bir isim. Turgut Uyar şiirini okumuşun, Melih Cevdet, Oktay Rıfat, Orhan Veli, Murathan Mungan, ne bileyim Edip Cansever, e, Hilmi Yavuz, Atilla İlhan, Ahmet Oktay, herhalde bu şairlerin hepsini tanımıştır. Ece Ayhan yani okumuştur. Okur Enver Ercan yakın zamanda. Yani birçok şairi, Gülten Akın, şiirin ne olduğunu, şiirin bir duygu meselesi olmadığını, şiirin önemli bir işçilik olduğunu, şiirin anlam dünyası yaratmak olduğunu, arabeskle arasında fark olduğunu herhalde ortaya koyması gerekir. Nihat Hatipoğlu vari bir takım paylaşımlarda bulundu. Videoları veremiyoruz ancak sözleri vereceğim. Bunları şiir diye sahiden yayınladı. Ve ben utandım. Bakın örnekleri koyalım ortaya. Evet Ali.
Ah benim güzel Antakya'm. Sen üzme kendini bu kadar. Olan bize olur. Coğrafya kendini tazeler. Dağılır gene kara bulutlar. Bilirsin güneş bizim Hatay'ı çok sever. Biraz sabır, biraz yağmur, biraz da zahter. Cinali İlkokul'da. Bir kere şiirin birinci kuralı vardır. Düz yazı olarak yazılacak bir şey, alın size şiir dersi bir. Bütün şairler bunu söyler. Düz yazı olarak yazılacak bir metin alt alta konulduğunda şiir olmaz. Okuyalım. Adıyaman'da, Malatya'da, Diyarbakır'da taştan heykeller gibi bakıyoruz. Nemrut Dağı'nda şimdi dünya, Nemrut Dağı'ndan şimdi dünyaya. Başımıza gelenin ne olduğunu tam anlayamadık da Pazarcık, Elbistan ve Samandağ'da hani yalnız bereket yağardı İskenderun Ovası'na. Şiir nerede? Devam edelim. Devam edelim. Ali bu kadar mı? Şiir başlıyorsa madem sözün bittiği yerde böyle tarifsiz bir acıyı dilimize çevirmek eğer mümkünse, bilmem belki de değildir söz sanatlarından hiçbiri, hatta hiçbir güzel şey bu ana eşlik etmek istemeyecektir. Ali kalsın bu. Şöyle okuyun. Şiir başlıyorsa madem sözün bittiği yerde böyle tarifsiz bir acıyı dilimize çevirmek eğer mümkünse, bilmem belki de değildir. Söz sanatlarından hiçbiri, hatta hiçbir güzel şey bu ana eşlik etmek istemeyecektir. Şiir nerede? Şunu hiçbir zaman unutmayın. Manzum yapıtlar, bunlar şarkı sözü falan gibi şeyler. Bu yapıtlar, bu tür çalışmalar e, şiir değildir. Bunlar kötü dolambaçlı, o kötü de dolambaçlı da değil yani. Yani şöyle okuduğunuz zaman o şiir olmuyor. Şiir başlıyorsa madem sözün bittiği yerde böyle tarifsiz bir acıyı dilimize çevirmek eğer mümkünse, bilmem belki de değildir. Söz sanatlarından hiçbiri, hatta hiçbir güzel şey bu ana eşlik etmek istemeyecektir. Şimdi bu, bu sokaktaki insana, şiirle uzaktan yakından alakası olmayan insana maalesef şu duyguyu veriyor. Aziz Nesin'in dediği gibi Türkiye'de dokuz kişiden onu şair. Neyi veriyor biliyor musunuz? Lan ben de yazarım diyor. Sonra gidiyor, senin saçlarına baktığım anda gözlerim yerinden çıkar. Dudaklarımı uzatmaya çalıştığım zaman dudaklarım korkar. Çünkü sana yaklaşırsam tokadı yerim. Tokadı yedikten sonra belki kendime gelirim. Lakin kendime gelmek istemem. Seni seven ben. Şimdi uydurdum.
Şimdi uydurdum. Bu. Böyle şiir mi olur Allah aşkına ya? Bu nedir ya? Ve sen koskoca Yılmaz Erdoğan olarak sosyal medyada arkasına ağdalı müzikler toplayıp T T olup bilmem ne kederlenmişsin. O Antakya'yı versene. Antakya'yı. Allah aşkına böyle şiir olur mu ya? Böyle şiir olur mu? Ah benim güzel Antakya'm. Sen üzme kendini bu kadar. Olan bize olur. Coğrafya kendini tazeler. Dağılır gene kara bulutlar. Bilirsin güneş bizim Hatay'ı çok sever. Biraz sabır, biraz yağmur, biraz da zahter. Ya, ya burada şiir nerede? Üstelik o kadar tuhaf ki benim güzel Antakya'm, sen üzme kendini bu kadar. Şimdi Antakya kent, değil mi? Kendini üzmeyecek kent. Doğrudur, uygarlıktır. Olan bize olur. Peki siz kimsiniz? Antakya aynı zamanda insanın da insanıyla da var değil mi? Coğrafya kendini tazeler. Sen orada yoksun ki. Ve kara bulutlar dağılır. Kim için dağılır? Kim için dağılır? Yani doğa için dağılıyorsa insan için dağılmıyor demektir. Bilirsin güneş bizim Hatay'ı çok sever. Palavra aklına geleni yazmış. Biraz sabır, biraz yağmur. Mesela bu da ne? Neden yağmur? Millet ölmüş. Biraz da zahter. Zahter bizim Antakya'nın, yani benim baba memleketinin e, bir e, şeyi, dünyaya tanıttığı ve e, kokusuyla e, şöhretli olmuş ve yemeklere lezzet katan olağanüstü bir e, aslında e, e, yemek hayatında bir olguya dönüşmüş bir durumu siz bir kokuyu Antakya'ya dair ilişkilendiriyorsunuz ve bunun üzerinden yürüyorsunuz. Zahter. Zahter evet önemlidir. Ama sabır, yağmur, zahter. Yani şiir değil. Anlam dünyası yok. Oturmuş, affedersiniz, defa hacet eder gibi maalesef Yılmaz Erdoğan bunu yazmış. Halbuki Yılmaz Erdoğan'ın e, kalemi e, özellikle tiyatro oyunlarındaki e, fantastik, zekice kurduğu dünyalar, yarattığı karakterler, Mükremin vesaire yazık etmiş kendisine. Ve buradan siz siz olun, sakın şiir diye bunları okumayın. Ben size, yani dün akşam Melih Cevdet şiirini e, okudum. E, felaket. Evet, Meryem'in söylediği posta e, da olurdu. Seni gördüğüm anda vuruldum, vurulduğum yerde tutuldum, tutulduktan sonra vuruldum. Ah seni seni gel beni beni. Bunun gibi bir şey olmuş yani. Neyse, çok üzüldüğümü söylemek isterim. Bir sanatçının kendisini bu duruma düşürmemesi gerekiyor. Neymiş bu? Gerçek ne kadar telaşlı, hakikat o kadar vakur. Ne ekersen onu biçersin. İlim açık konuşur. Lakin şifası mümkün olmayan, gözyaşlarıyla oluşan bu koca boşluk, evladının canıyla sınanan bir insanın nereye başvuracağını bilmediği davası. Dam üstünde saksağan, vur beline kazmayı. Geri döner misin bir dakika? Geri döner misin?
Şiir, temelde bütün sanat yapıtlarında olduğu gibi ki Yılmaz Erdoğan onu iyi bilir. Şiir ilave bir sözcük konulamayacak, hiçbir sözcüğün de eksiltilemeyecek hale gelmesiyle ilintilidir. Şimdi e, mesela gerçek ne kadar telaşlı ne demek? Hakikat o kadar vakur. E, şeye bakar mısın Türkçe sözlüğe Ali? Hakikat ve gerçek ne anlama geliyor? Devam edeyim ben o sırada. Gönder. Gönder. Allah'ım neden burada çatallaşır her zaman kader? Kader çatallaşıyor. Bir dondurmacı neşesi, bir türkü menbaası, isyan değil haşa, yalnızca bir sorudur. Neden Maraş hep bir uzun havanın konusudur. Çok kötü. Kader çatallaşması meselesi. Böyle bir şey yok. Şiirde böyle bir imge yok. Kaldı ki bir dondurmacı neşesi. Yani dondurmacı neşesi e, iyi bir imge mi? Bence değil. Türkü menbaası iyi bir imge mi? Bence değil. İsyan değil, haşa, Tanrı'ya gönderme falan. Şimdi bakın. Hakikat gerçek demek. Bir şair, bir şair acaba şimdi şiire döndüğümüz zaman bir şair e, gerçek ne kadar telaşlı, hakikat o kadar vakur dediğinde aynı sözcükler üzerinden, yani gerçek dediğimiz zaman telaşlı oluyor, hakikat dediğimiz zaman vakur oluyor diyerek neyi düşünmemiz gerekiyor? Ya Melih Cevdet, dün okuduk, yarın bunlara karşılık Yılmaz'ın da e, dinlemesi lazım. Şiir böyle bir şey değil. Şükrü Erbaş bugün pırıl pırıl şiirler yazıyor. Şükrü abi bir okusun Allah aşkına. Hilmi Yavuz'un son kitabı muazzam. Onu okusun Allah aşkına. Yapmayın arkadaşlar. Türkiye bir bataklık, Türkiye bir çöl, Türkiye bitiyor ve kültürü bittiği için bitiyor. Ve bunlar çok kötü örnekler. Çok kötü örnekler. Bizim bunu yapmamamız lazım. Bir sürü iyi şairimiz var ya. Bir dolu iyi şairimiz var. Gençlerden de var. Çok iyi kadın şairler var. Yapmayın arkadaşlar. Bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Zaten kesmişsiniz.